Ve bu akşamki bir diğer konuğumuz tekrar bağlantı uzmanı Nilgün Sarar. Hoş geldiniz Nilgün Hanım, nasılsınız?
Merhaba Saba Hanım. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Tekrar bağlantı yani reconnection. Kitabı da getirdim. Ha, kitap orada, pardon.
Evet, burada.
Tekrar bağlantı nedir? İlk önce oradan başlayalım.
Şimdi tekrar bağlantı, The Reconnection, Amerika'da Dr. Eric Pearl tarafından keşfedilen demeyeceğim ama aslında bulunan da diyebilirim. Bir çok çok yeni, bu evrene gelen çok yeni bir şifa çalışması. Bunu 1993 senesinde Eric Pearl enteresan bir şekilde keşfediyor. Aslında kendisi doktor. Bir gün uzun bir hikayesi var. Kitabında çok güzel anlatıyor bunu. Kendisi doktor. Bir gün muayenehanesindeki değişimlerden dolayı çalışan sekreteri diyor ki gel seninle birlikte bir yere gideceğiz diyor. Bu bir fala baktırıyor Eric. Aslında hiç böyle fala falan inanan bir insan değil. Fakat falcı buna çok enteresan şeyler söylüyor. İşte şunu yap diyor, buraya git diyor, şöyle bir kitabı al oku falan diyor. Hiçbirine inanmıyor. Fakat kafasına takılıyor bunun ne olduğu. Ve ondan sonra adım adım bütün her şeyi yapıyor. Orada söylenenleri yapıyor. İşte o kadına gidiyor.
Bu sonuçta bir enerji çalışması, yani şifaen bir enerji çalışması, öyle mi?
Evet, evet. Bir enerji çalışması, bilgi ve ışığın aktığı bir enerji çalışması. Yani bizim şimdiye kadar bildiğimiz bütün bu enerji çalışmalarından daha fazla, daha güçlü ve çok çok daha yeni ve farklı.
Mesela ne biliyor? Ha, diğerlerinden farkı ne diye soracaktım size. Mesela daha çok çoğu kişinin bildiği Reiki var mesela.
Evet, evet.
Reiki tarzında bir enerji çalışması mı? Yine böyle hani ellerle mi?
Evet, şimdi mesela ben Reiki master'ıydım yıllarca. Zaten 1987 senesinde Reiki öğrenerek başladım. Aradaki farkı çok güzel anlatabilirim. Şimdi Reiki çalışması yaptığınız zaman bir takım semboller kullanıyorsunuz, bir takım elini mutlaka buraya koyacaksın, şu şekilde yapacaksın, şartlanmalar var. Tekrar bağlantı şifasında tamamıyla özgürsünüz. Hiç böyle bir şart yok. Her şeyden önce beni çok etkileyen, bu işi yapan kişi olarak, uygulayıcı olarak çok özgürsünüz. Yani size gelen bir kişinin iyileşmesi, iyileşmemesi, şifayı alması, almaması, bunlara hiç kafa yormuyorsunuz. Yani siz yapmanız gereken şeyi yapıyorsunuz.
O da alacağını alıyor.
Ondan sonra evet ve hiçbir nasıl söyleyeyim sembolü yok, şekli yok, şöyle yapacaksın yok, işte saat yönüne döndüreceksin yok, elini bu kadar, hiç öyle bir şey yok.
Bu bizim hani bildiğimiz el verme gibi bir şey mi? Yani
El verme nasıl oluyor bilmiyorum ama hani bu zaten evrende olan bir şey yıllarca, çok da eskiden beri el verme derken hani şey anlıyorum siz öyle deyince, hani işte anne başım çok ağrıyor, elini başıma koyar mısın tarzında.
öyle bir el verme şeysi vardı. Hani bazı insanlar şifalıdır, öyle iyileştirirler, o işte oradan oraya geçer gibi.
Olabilir. Siz bu enerji frekanslarıyla temasa geçtiğiniz andan itibaren zaten bu işlemeye başlıyor.
Hı hı.
Böyle hoş, güzel, çok yeni ve gerçek bir şey.
Zaten benim bildiğim, ben bu kitabı da okudum daha önce, hem siz hem Eric Pearl de benim geldiniz programa.
Öyle mi? Okumuşsunuz. Evet, <laughs> evet, evet.
Orada da mesela kitabı okuduktan sonra kitapta anlatıyor zaten. Bu kitabı okurken ellerinizde bir takım hisler, bir şeyler hissetmeye başlayacaksınız diye anlatıyor. Ve gerçekten o psikolojik midir nedir ben hala anlayamadım ama <laughs> o bir şeyleri hissetmeye başlıyorsunuz. Mesela ne gibi hastalıklara şifa veriyor? Benim şu anda başım ağrıyor desem.
Evet, evet.
Hani baş ağrısını muhakkak ki geçiriyordur ama daha ziyade mesela hani pek telaffuz etmek söylemiyor, hani kanser hastalarına veya o tarza yardımcı oluyor mu iyileşmesine?
Evet, anladım. Anlıyorum. Şimdi bunun özelliği ve daha güzel olanı da şu, tekrar bağlantı şifası.
Bana yapabilir misiniz şu arada?
Tabii.
Yani şöyle de yapsak olur. Tabii benim ne hissettiğimi izleyicilerden anlayacak ama.
Evet, elimizi şey yapalım. Evet. Tekrar bağlantı şifasının güzel yanı da aslında hiçbir şekilde teşhis ve terapi üzerine değil. Yani şu hastalığa iyi gelir, bu hastalığa iyi gelmez, migreniniz geçer ama kansere iyi gelmez şeklinde. Herhangi bir şey hissediyor musunuz şu anda?
Evet.
Evet. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakın sadece hissediyorum ve bir çocuğun saflığıyla, evet, şimdi de gözlerinizi kapayın.
Gözlerimi kapayım mı? Bugün göz makyajım da kötü oldu. <laughs>
Evet. Şimdi kameralar belki biraz daha yaklaşırsa, gözleriniz kımıldıyor mu, kımıldamıyor mu?
Şu anda mı?
Evet.
Kımıldıyor.
Evet. Peki onları durdurmaya çalışın.
Olmuyor.
Olmuyor.
Olmaması mı lazım?
Evet. Bakın ben mesela şimdi
Şimdi bayağı yoğun bir şekilde hissediyorum.
yok. Gözlerinizi açın şimdi, bakın ellerim nerede? Ne kadar uzakta.
Aa, uzaktayken daha fazla hissediliyor.
Evet. Evet. Bunun da gene bir özel şeyleri, yani yeni ve değişik olmasından bazı <laughs> nedenlerin de uzaklaştıkça da güçlenen bir şey.
Uyuyacaktım. <laughs>
Enerji çalışması normalde Reiki ve diğer enerji çalışmaları daha çok yaklaşınca, yani en fazla 30 santimetre uzaklaştığınızda ondan sonra bir şekilde bağlantı kopar. Yani Reiki'de, başka diğer şeylerde. Bu tekrar bağlantıda uzaklaştıkça, evet.
Uzaklaştıkça yoğunlaşıyor enerji.
Mesela bana seansa geliyorlar. Mesela anne dışarıda oturuyor, çocuğu seansa giriyor. Ben çocuğuna seans yaparken duvar olmasına rağmen anne diyor ki bana, Nilgün Hanım, o kadar çok şey hissettim ki uykum geldi, böyle bir içim geçti falan. Hiç önemli değil, duvar da olsa duvarın arasından da geçen bir şey. Bu o yüzden çok değişik ve kuvvetli bir enerji çalışması.
Peki buna bu enerji inisiye olmak gerekiyor herhalde, değil mi?
İnisiye değil de uyumlanmak da demeyeyim, bunlarla teması şu anda siz bu enerjiye, ben sizin elinizde bunu temasını hissettirdim.
Uyumlanmak daha doğrusu.
Siz sürekli bu enerjiyle bir bağlantı haline girmişsinizdir.
O yüzden <laughs> evet.
Ben böyle böyle kendime <laughs> bir gün bir izleyici beni böyle görürse çıldırdığımı zannetmesin. <laughs> Enerji veriyorum.
Evet, yani burada yapılan bir hafta sonu kursumuz oluyor aslında. Ben de yurt dışında bütün bu kursları artık vermeye başladım Eric Berne'in asistanı olarak.
Aha.
Cuma, cumartesi, pazar kurslara katılıyorsunuz. Burada size bu enerjilerle nasıl çalışacağınızı, bu frekansla nasıl çalışacağınızı öğretiyoruz. Geçici bir süre için elini şöyle yap, şöyle tut, şöyle hareket et diyoruz. Ondan sonra zaten akışa bırakıyorsunuz.
Akışa bırakıyorsunuz.
Siz pazar akşamı kursu bitirdikten sonra istediğiniz herkese uygulamaya başlayabilirsiniz. Yani bir kalıp vardır. İlla çok çalışmam lazım, illa işte sabahtan akşama kadar yorulmam lazım ki hani bir şey kazanayım, hak edeyim. Hayır, öyle bir şey değil. Bunu herkes de öğrenebiliyor. Bir de demin de söylemek istediğim en güzeli, benim en çok hoşuma giden, inanmanıza gerek yok.
Ha o yok mu? Yani mesela inanmayan biri, bana mesela bir konuk geldi, diyelim ki başım ağrıyor dedi.
Hayır. Evet.
Ben size enerji yapayım desem, ne enerji saçmalamayın sabahını falan dese ve yapsam yine de geçiyor mu?
Hiç fark etmez. Yani inanın. Tabii. Çünkü bu benimle ilgisi olan bir şey değil. Gelen kişiyle de ilgisi, yani onun inancıyla da ilgisi olup yani gerekmiyor. Bunu biz evrenin intelektüel yani zekasına bırakıyoruz. Yani çok güçlü bir zekası var evrenin ve onun akışına izin veriyoruz.
Hı hı.
Ben bir adım geri çekiliyorum. Yani benim kişiliğim Nilgün değil bu şifayı yapan.
Hı hı.
Bu şifa üç kişi, yani ben, oraya gelen kişi ve evren, Tanrı, siz buna her şeyi söyleyebilirsiniz. Onun üç birliği içerisinde oluyor. Yani ben şimdi geldiniz bana, işte Saba Hanım sizin başınız ağrıyor, bakın üçüncü çakranız kapalı, beşinci çakranız açık, şu şu şu, hiç böyle yorum yapmıyorum zaten. En güzel seansı da bana hiçbir şey söylemediğiniz zaman yapıyorum.
Ha hiçbir derdini anlatmadan mı?
Çok güzel oluyor o zaman, çünkü insan olduğum için otomatikman dizim ağrıyor diye geliyorsunuz. Seansın bir 25. dakikasında hadi biraz daha dizlerin üzerinde durayım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Aslında buna hiç gerek yok. Yani siz o enerjiyi bedene verdiğiniz andan itibaren evrenden akan bu enerji otomatikman kendi bir şekilde gitmesi gerektiği kadar, alması gerektiği kadar kişinin ayarını kendi yapıyor.
Ha kişi alması gerek. Mesela diyelim ki şu anda izleyicilerimizin arasında işte kocası, karısı veya çocuğu herhangi bir nedenden dolayı hasta olan var. Mesela o kişi gelip bu enerjiyi alıp daha sonra kendi çocuğuna, işte hastasına uygulayabiliyor mu?
Evet. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki ve bunu hakikaten uygulayabiliyor. Yani bir insanlara şimdi olur mu canım, işte bir okulundan geçmek lazım, çakraları öğrenmek lazım, şunları öğrenmek lazım şeklinde bir şart. Hayır. Fakat tabii ki kursta öğretilen şeylerin yapıp ondan sonra akışa bırakmak lazım. Çok basit. Yani bir çocuk saflığıyla, deminki arkadaşımız da anlatıyor, ben bir çocuk gibi saf ya.
Evet.
O çocuk gibi saf olmak aslında şu enerjiyi en güzel şekilde alan Beden ruhtur.
Peki çocuk gibi saf olmak dediniz. Çocuklara da aynı şekilde mi yapıyorsunuz? Yoksa çocuklara yönelik hani daha başka bir çalışma, herhangi bir şey var mı?
Çok yeni çocuklara yönelik çok çok Reconnecting Kids dediklerimiz, yani dediğimiz çocuklarla birlikte çalıştığımız 4-14 yaş çocuklarıyla birlikte çalıştığımız çok güzel yeni bir programa başlıyoruz. Bunu da ben hemen aklıma şey geldi, yani Türkiye'deki, İstanbul'daki çocuk yuvaları geldi.
Hmm.
Çünkü çocuklar da çocuk gibi oldukları için büyüklerden çok daha çabuk öğreniyorlar. Bu kurslar 4-5 saat sürüyor. Yani bir gün oluyor zaten, zaten sadece bir gün ve oyuncaklarla birlikte çok güzel onları yönlendiriliyor, oyuncak veriliyor. Başka şeyler vererek bu enerji frekanslarıyla tanışıyorlar. Yani ben bu enerji çalışmalarına başladığım an ilk söylediğim şey, keşke ben bunu ilkokulda öğrenseydim. Keşke ben bunu çocuk...
Peki o yaştaki çocuğa bunu nasıl anlatılacak? O biraz zor değil mi yani?
Zor değil, anlatma değil, elleriyle zaten.
Ha, onu şey yapacaksın.
Tabii onu hissettikçe, hissettikçe, hissettikçe böyle hakikaten çocuk gibi böyle, aa ne kadar güzel.